Gazete Magazin'e bir son dakika haberiyle devam ediyoruz.
Kadir İnanır sevenlerini korkuttu.
Biliyorsunuz biraz tehlikeli bir olayla karşılaştık.
Beyne giden damarlardan birinde pıhtılaşma nedeniyle felç kalma riski var.
Kolesterole bağlı bir pıhtının beyin damarlarından birini tıkaması sonucu bir rahatsızlık geçiriyor.
Kendisi şu anda yoğun bakımımızda takip ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, genel durumu şu anda gayet iyi. Hayati bir riski şu an için yok ama takiplerimiz devam ediyor.
Sırada yok artık diyerek izleyeceğiniz bir haberimiz var. Alman kurdu olan Gunther'ın 500 milyon dolarlık serveti var. Nasıl olur demeyin ve haberimizi izleyin.
Hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat.
Sabahları havyar, öğlenleri bonfile yiyor.
Ah ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat.
31 milyon dolarlık villada gününü gün ediyor.
Hey, lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine
Dünyanın en zengin köpeğinin servetini ve hikayesini duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacaksınız.
lüküs hayat, lüküs hayat.
Bir köpek ne kadar zengin olabilir ki diye düşünüyorsanız Gunther'ı henüz tanımıyorsunuz demektir. 1992 yılında vefat eden Kontes Carlotta Liebenstein 500 milyon dolarlık servetini köpeği Gunther 3'e bıraktı ve Gunther köpeklerin saltanatı işte böyle başladı.
Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat.
Gunther 3 mirasını Gunther 4'e bıraktı. Kendi adını taşıyan bir holdinge de sahip olan köpek Madonna'dan 31 milyon dolara satın aldığı evde hayatını yaşıyor. Güvenlik konusunda bir şüphesi yok çünkü yan binasında Rambo ve Rocky filmlerinden tanıdığımız Sylvester Stallone oynuyor.
Lüküs hayat, lüküs hayat, bak keyfine yan gel de yat.
Deniz manzaralı evinde yediği önünde yemediği arkasında olan Gunther 4 yakın bir yere gideceğinde ultra lüks limuzinini, Milan ya da Bahamalara tatile gitmek istediğinde ise özel jetini kullanıyor.
Lüküs hayat, lüküs hayat,
Multimilyoner köpek evinden sıkılmış olacak ki Madonna'dan satın aldığı Miami'deki evi satılığa çıkardı. Gunther 4 elbette ki servetini yönetmek için de vakit harcamıyor. Dünyanın en zengin köpeğinin serveti bir vakıf tarafından yönetiliyor.
Ah ne rahat, yoktur eşin lüküs hayat.
Mustafa Ceceli geçtiğimiz hafta sonu Hollanda'da gurbetçi hayranlarıyla buluştu. Sevenlerine sürpriz yapan Ceceli, Dünyadan Uzak şarkısında Yaşar İpek'le düet yaptı. O özel anlar ekranlarınıza geliyor.
Yapamadığım birçok şey var.
Hem tatminsizim hem günahkar.
Mustafa Ceceli ve Yaşar İpek'ten sürpriz düet.
Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Mustafa Ceceli ve Yaşar İpek'in Hollanda çıkarması.
Kesemem, kesemem yolunu.
Mustafa Ceceli geçtiğimiz hafta sonu Hollanda Den Haag'de Kazel Expo'da sahne aldı.
Yorulmuşum bütün öptüm nefesinden uzaklarda.
Hollanda'ya eşi Selin İmer'le giden Ceceli'ye Yaşar İpek ve Eylem İpek Şafak da eşlik etti.
Afeti can, kimler dost kimler düşman, sen gel benimle yaşlan.
Yaşar İpek sevilen şarkısı Ben de Yoluma Giderim'i gurbetçilerle birlikte söyledi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Dünyadan Uzak şarkısına sürpriz düet. Mustafa Ceceli dinleyicilerine sürpriz yaparak repertuarına yeni eklediği Dünyadan Uzak şarkısında sanatçı arkadaşı Yaşar İpek'le birlikte düet yaptı.
Hem tatminsizim hem günahkar, sen beni bu şehirden kurtar, bir yer bulalım dünyadan uzak.